Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlere MİNECRAFT'ta ev eşyaları modunu tanıtacağım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Bu tür videoların gelmesi için like atın, abone olun. Videoya geçelim hemen. Şöyle buradan güzel bir ev seçelim, büyük. Ona dizayn edelim. Ee, şunu seçelim, bu biraz büyük gözüküyor. Bunun girişi neredeymiş hemen bulalım. Burada. Evet, burayı ilk önce şu alanı kırsam bir şey olmaz değil mi? Şu kenarlarını kıralım da biraz evi genişletelim. Arkadaşlar ben şöyle yaparım. Ee, nasıl yaparım? Şimdi tamir edelim mi? Ben buradaki eve mesela oturma odası yaparım. Bir dahaki evde salon yaparım. Bir dahaki evde şey yaparım. Yani otur şey yaparım. Hemen e, bir ev yapıp da bırakmayı düşünmüyorum. Ben biraz büyük güzel şeyler yapmayı düşünüyorum. Tabi olursa. Olmadı ya. Hı, oldu. Hemen başlayalım. Burayı ne yapsak? Oturma odası yapalım. Yok. Burasını ne yapalım? Çocuk odası yapalım arkadaşlar. Çocuk odası eşyaları neredeydi? Heh, burada laptoplar, bilgisayarlar falan var. Buradan hangi bilgisayarı alsak? Şunu alacağız, şunu alacağız, şunu alacağız. Şuradan kırmızı şey alalım. Kayıt şeyi alalım. Ee, şunu alalım. Bunu alalım. Bunu alalım. Alalım da alalım. Oyuncak alsak mı ki? Yok. Oyuncağa gerek yok fazla. Şunlara. Arkadaşlar ben bu modun da linkini açıklama kısmına korum. Ta oradan indirmek isterseniz oradan indirebilirsiniz. Ben şuradaki masalardan alacağım. Şunları da şöyle alalım. Masamızı bir şuraya bir kuralım. Bir şöyle, bir şöyle, bir şöyle, bir de yok şöyle. Tamam. Çok güzel oldu. T V'mizi şöyle falan mı koysak yine? Yok. İlk önce bilgisayarımızı bir dizelim. Şunu şöyle koyalım. Şunu şöyle koyalım. Şunu şöyle koyalım. Şunu da şöyle koyalım güzelce ne. Laptopumuz neredeydi? Laptop, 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 laptop.
Bunu şöyle değil de şuradaki masalardan şöyle, şöyle, şöyle bir yer daha koyalım. Laptopu şöyle bir yere koyalım. Kazamızı oraya koyduk. Şunu şöyle koyalım. Bunun hemen yanına da televizyon koyacağız. Sonra bir de şunu koyalım şöyle arkadan. Şöyle video çekermiş gibi. Heh. Şu televizyonda hemen şunun yanına koyalım arkadaşlar. Çok güzel oldu. Ha, bir tane koltuk falan da alalım değil mi? Onlarsız olmaz. Heh. Ha, arkadaşlar şunlardan da koyabilirdik de. Bunların, bunları da hemen göstereyim. Bunu oturma odasına koyarım büyük ihtimal. De bu daha da güzel şu. Oyun falan oynamak için en mantıklısı oydu. Onu aldım ben. Siz de hangisini isterseniz onu kullanabilirsiniz. O size kalmış bir şey. Ee, burada alacağımız başka bir sürü şey var da şu anlık aklıma gelmedi. Ne alabiliriz? Ne alabiliriz? Böyle. Arkadaşlar bunların da ne olduğunu ben size göstereyim. Sonra ben bunları istemiyorum ama ben size yine de göstereyim. Bu dark biliyorsunuzdur. Bu şöyle. Bu tavana asmak için, şöyle vurmak için. Bu onun biraz daha büyüğü şu. Yok şu. Evet. Bu daha da büyük. Bu ne? Ha, bu bilardo masası. Bu neymiş? Bunu da bakalım. Ha, bu da hani düğünlerde falan biliyorsunuzdur. Bir arkadaşınız oluyorsunuz. Siz buraya, arkadaşınız da sizin kalenize gol atmaya çalışıyor. O da güzel. Onu ben başka bir yere korum. Şimdi yerimiz çok kısıtlı. O yüzden fazla bir yer kaplamak istemiyorum açıkçası. Buradan bir tane yatak alalım. Ben kırmızıyı sevdiğim için şöyle kırmızı yatak alacağım. Buradan şuradan bir tane dolap alalım. Bir de aynalı bir dolap alalım. Hı. Başka bir de şunu da alalım. Bu neymiş? Bir de çalar saat alalım. Tamam, mis gibi. Yatağımızı nereye koysak? Yatağımızı nereye koysak? Şunu şöyle koysak, şunu da şöyle koysak olmaz. Şunu şöyle koysak, şunu şöyle koysak olmaz. Arkadaşlar biz normal yatak alalım, boş ver. O kadar büyük yerimiz yokmuş. Hı. Şöyle de biraz aydınlatalım ya. Şöyle. Ha arkadaşlar meşale yerine şey de koyabilirsiniz. Ampul onda, onda var. Onu da göstereceğim ben birazdan.
Onu da yapalım da o fazla aydınlatmıyorum ya. Onu fazla tavsiye etmem. Bir tane de dolap, kameralık işimiz yok. Kırıksın onu. Şunu da şöyle koy. Git lan. Arkadaşlar daha yeni bir şey görmüşsünüzdür. Onu da göstereceğim. O bu mod değil ama o güvenlik modu. Gördünüz mü görmediniz mi bilmiyorum. Bunlar açılıyor bu arada şöyle. Ondan koymak istemiştim ama koyamıyoruz nedense. Şunu şöyle koysak olmaz. Şunu kıralım. Şunu şöyle koyalım. Yatağı şuraya koyabiliyor muyuz? Yatağı şunu şöyle koyalım. Şunu da şunu mu koyalım, bunu mu koyalım? Bu. Bunun dolapları açılıyordur. Açılıyor. Güzel. Bununki açılıyor arkadaşlar. Bu da güzel. Bunun üstüne şunu kıralım da. Bunun üstüne mi koyacağız? Evet. Yok. Ama bak girip girip durmayın. Evet arkadaşlar, odamız tamamdır. Hemen karanlık oldu. Time set çekelim. Arkadaşlar bir de şöyle bir mod var. Hemen onu da göstereyim. Ee, şöyle güvenlik modu var. Bunu da linkini açıklamada veririm. Bu fazla güzel mi? Çok güzel ama çok az yani. Bir tane şöyle çanta veriyor. Ee, kapılar da veriyor. Onu da göstereceğim ben birazdan. Şunu alalım. Sonra kamera alalım. Kamerayı izlemek için şey alalım. Başka bir de şifreli sandık alalım. Size göstermek için. Şuraya bir tane şifreli sandık. Şifresini istediğiniz gibi koyabilirsiniz. Ben bir iki üç dört koyuyorum. bir iki üç dört deyince açılıyor şöyle. Evet. Niye çıkamıyorum ama? Şunu şöyle koyacağız. Allah. Şunu şöyle koyacağız. Burası şundan da. Hı. Arkadaşlar bir de normal kapı var. Hemen kapıyı da göstereyim. Burada mı? Burada mı? Burada değil. Hemen şurada. Hem yüz tanıma sistemli var hem de e, neli var? Şifreli kapı var. Ben şifreliden koyacağım. Çünkü yüz tanıma sistemi fazla şey değil ya. İyi değil, ben fazla sevmedim. Şuradan yüz tanıma sistemini de bulursak şey, kapıyı. Heh, kapı burada arkadaşlar. Şu şifreli, bu da yüz tanıma sistemli. Kapıyı da koyalım. Evet. Şöyle kod bir iki üç dört beş olsun. bir iki üç dört beş. Evet, açıldı. Bu bir zaman sonra kapanıyor. Evet. Şimdi de kameralarımızı yerleştirelim şöyle. Şöyle, şöyle, şöyle. Evin her tarafından izleyelim kameralarla. Şöyle, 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 şöyle.
Bir sürü kamera koyduk ve buna gelip sağ tıkladığınızda kameralara e, okumuş oluyor, yani kameraları izleyebiliyorsunuz. Buradan ben de biraz fazla olmuş olabilir, okumayabilir. Örümcek gördüm, onu da öldüreceğim birazdan. Bakalım, evet. Mesela dokuza geldik. Böyle sağ sol yukarısı bakabiliyorsunuz. Sonra shift, e, ne? Shift tuşuna basarak da çıkıyorsunuz arkadaşlar. Böyle güzel bir mod yani. Burası evimiz güzel oldu. Bununla birlikte şey modunda, güvenlik modunda tanıtmış olduk. Şimdi bir büyük ev daha bulalım. Evet. Arkadaşlar ben bunu da tövbe bismillah. Ben bunu da şimdi şey modu yapacağım. Ee, oturma odası yapacağım. Şunları öldürelim. Ha bir, bu arada ben bu şeyi bir nokta on bir nokta ikide oynuyorum. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu iki üç modlu, yani güvenlik modunu saymazsak iki modlu. Bir böyle tahta modu var. Trambolin falan var. Onu da hemen deneyelim. Sesi duydunuz mu? Şöyle şunu çok merak ettim. Hadi be, tutturamadım. Neyse arkadaşlar. Şöyle. Neyse, bu da bizim misafirimiz olsun. Dursun orada. Zararı yok. Şunları hemen şöyle kıralım. Daha yeni yaptığım gibi burayı da genişletiyorum. Şöyle, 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 şöyle. Bu bloklar gereksiz yere koymuşlar. Yoksa niye e, insanların yaptıkları evler kırıyorsun demeyin bana. Gereksiz yere konulan blokları kırıyorum ben. Ama bu benim evim ya. Allah Allah. Bu adamlardan. Evet, evimiz genişledi baya. Sadece tavan genişledi ama olsun yani. Evet arkadaşlar, şöyle oturma şeyinden bak başlayalım bir. Buradan şurada televizyonumu alalım. Hayır. Şöyle bakalım bakalım neler varmış. Bunlara gerek yok. Şöyle şöyle. Mutfak eşyalarını da yaparım arkadaşlar.
Yani bu oturma odasında yapalım. Videonun sonuna gelelim yavaştan. Burada her çeşitten şey var arkadaşlar. Hangisini kullanırsanız. Ben şuradan bir tane televizyon alacağım. Siyah alacağım. Sonra ne alalım? Şu koltuklardan alacağım. Kırmızı. Yok, kırmızı değil. Siyah. Başka ne alalım? Başka başka başka. Bir de şu çeşit koltuklar varmış. Bir de bunları deneyelim. Bunlar neymiş? Bunları da hem size göstermiş olurum. Bir tanesini şuraya şundan koyalım. Şöyle şöyle. Bunu istediğimiz kadar büyütebiliyor muyuz? Ana ne oldu lan? Ha arkadaşlar bu arada bunlarla da oturabiliyorsunuz. Onu demeyi unuttum. Nedense onu demeyi unutmuşum. Özür dilerim. Şunu şöyle. Şunu bir tık şuraya alalım da. Şu şöyle. Şunu da şöyle koyalım. Televizyonda şuraya şöyle koyduk muydu? Mis gibi. Tamam. Şuraya yemek masasına falan gerek var mı? Oturma odasında başka ne olur ki? Ha bir tane şuraya yemek masası koyalım yani. En fazla o yemek masası olur. Başka hiçbir şey olmaz bence. Ama sizce oturma odasına ne koyabiliriz? Onu da yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ben şunu alayım bir tane. Bir de üç tane falan sandalye alsak yeter ya. dört tane. En fazla dört. iki. Zaten niye fazla abi? Evet, şu bir. Şöyle büyük bir masa alsak. Heh. Şu bir şöyle. Şöyle, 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 şöyle. Bayağı büyük bir masa oldu işte arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Buraya da kapı kormuyuz. Koyalım. Yani güvenlik modunda ihlal etmeyelim. Ha arkadaşlar bu arada böyle bir sürü şeyler var yani. Ee, meyve, sebze. Bunlar ne diye sorarsanız bunlar merdiven. Oyun falan var işte. Bunlar da güvenlik kapı koyalım ha. Buradaki kapılardan koyalım. Hangisini koyalım? Şunu koyalım. Ben bunlardan niye koymadım? Bunlardan bazenleri girerken çıkarken oyun takılabiliyor. Böyle sıkışabiliyorsunuz. Ondan koymadım ama bunda sıkışma yok. Daha bunun iki merdiven, iki kapılı da yaparsak olur. Ha bir de bu böyle değil arkadaşlar. Bunun bir de öbür tarafı var. Sağlı sollu yani bu. Onda burada. Güzel oldu ya. Kötü değil. Çok güzel oldu. Benden Benden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bu tür videoların devamı için kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.